Merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Normalde ses koyarım. Ama <laughs> bu dizinin çok bir müzikleri olmadığı için koyamadım. Daha doğrusu jeneri müziği diye bir şey yok bu dizinin. Jeneri müziği olarak Bir Derdim Var şarkısını kullandığı için, kendi jeneriği olmadığı için dizinin jenerik müzik koyamadım. Evet. Bu bu normalde yorumlama videolarında son iki videodur falan gereksiz karakterlerden bahsetmiyorum herhalde. Bu dizide de öyle karak gereksiz diyeceğimiz karakter yok hani. Gereksiz, gereksiz diyemiyoruz hiçbir karakteri. Aa sen gereksizsin hadi git falan gibi bir durum asla yaşanmıyor dizide. Zaten dizi dram dizisi değil ki yani. Dram dizisi olsa etrafta gördüğümüz insanlar gözümüze birçok gelir falan ama dizinin türü dram olmadığı için drammış gibi gelmiyor ama doktorluk temalı bir dizi olmasına rağmen böyle çok psikoloji de akmıyor yani. Çok ağ izlerken ağlayan insanları görüp görüp Kırmızı Oda'daki gibi ağ ağlayanı görüp ağlamıyorsun anne. O ağlıyor ben de ağlayayım gibi bir şey olmuyor kesinlikle. Akıyor dizi yani. Kırmızı Oda'da mesela büyük ihtimalle öyle bir şey yok. İzle, izledin mi de nereden biliyorsun diyeceksiniz. Kırmızı Oda'yı izlemedim. Bir Derdim Var'ı izledim. Normalde Kanal D'de değil T V sekizde falan yayınlansa bundan da altmış bölümlük bir şey çıkardı ama Kanal D'nin izleyicisi drama alışık, polisiyeye alışık, bunlara alışık değil. Ondan buna ilgi göstermediler hani. Aşka alışık, drama alışık. Biraz komedi kitlesi var ama o, o da komedi dizisi yok artık. Öyle de bir şey kalmadı. Yani Genel anlamıyla dra, dram dizileri izlendiği için buna çok ilgi gösterilmedi yani. Şimdi mesela bir yaz dizisi sırf yazın dram dizisi ekrana geldi diye o dizi neredeyse ocağa kadar taşabiliyor. Çok ilginç değil mi yani? Sadece bir dram dizisi diye yaza kadar taşabiliyor yani. Çok şanslı bir şey olması <laughs> lazım bunun için. Herhalde şans. Dediğim gibi herhalde şans bu. Yoksa dans olacak <laughs> hali. Şakaya bak. <laughs> Şans değilse dans olacak hali yok. <laughs> Evet yani. Biraz psikoloji temasında olmasına rağmen dizi sıkmıyor, akıyor. Sevi seviyorum, iz izliyordum da. Böyle gençlik, gençlik, gençliğin niye kötü şeylere yöneldiğine ışık falan tutuyor dizi. Niye kötü şeyler yaşandığına ışık tutuyor. Belki de bu yüzden beğenilmemiş olacak ki altıncı bölümde fişini çektiler. Normalde işte her bölümde bir karakteri ve bir şey yapılsaydı dizide dizi daha uzun süre dayanırdı ya. Her bölümde bir karakterin başına farklı bir olay geliyor. Neyse. Birisi camdan düşüyor <laughs> bir bölümde. Diğer bölümde birisine araba çarpıyor. <laughs> Birisi dağdan düşüyor, birisi merdivenden düşüyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İşte şimdi de böyle. Mesela yazın millet de televizyonu izlemez. İzletmek için komedi, dram, aşk karışımı yeni drama Dramsal aşk komedisi çıkardılar. <laughs> Dramsal aşk komedisi. Komedisi. Yeni bir tür ortaya çıktı. Ama mesela bu yazki dizi öyle değildi. Yani bildiğin dramını kalbimizde hissediyorduk ki bugün final yapıyordu. Yaz dizilerinin sonu Aralık'ta final yapmaktı. Yaz dizilerine nereden geldi konu ya? Aman neyse. Ee, en son diyorduk ki Bir Derdim Var dizisi diyorduk. Aynen. Dizi güzel bir dizi. Final yapmayı hak ediyor muydu bana soracak olursanız? Arka Sokaklar final yapmalıydı onun. Ne? Bana soracak olursanız Arka Sokaklar bitmeli. Ne? Yargıyı daha erken bitirmelilerdi ama onu değil ya. Gerekiyorsa cumartesiye koyacaklardı, daha uzun süre koyacaklardı ya. Gerekiyorsa pazartesiye koyacaklardı, daha uzun koyacaklardı. Cumartesi, pazartesi, cumartesi, pazar. Artık hangi günde daha fazla dayanacaksa o güne, boş güne değil, hangi günde en fazla dayanacaksa. O günün izleyici kitlesine bakar be insan. O gün insanlar ne izliyor ona bakar. Yani o gün dram mı izliyorlar, psikoloji temalı diziler mi izliyorlar, komedi dizileri mi izliyorlar, polisiye mi izliyorlar, işte din dizilerini mi izliyorlar. Dini bile dizilere konu ettiler. Orası da ayrı bir şey. De. Sena, senaristler mi yapıyor, yapımcılar mı yapıyor, artık her kim yapıyorsa. İzleyenler değil, yapanlar giriyordur o gün. Bence. <laughs> İzleyenler ne bulursa onu izliyor zaten. Bulamazlarsa izlemiyorlar anne. İzleyicilerde suç bulmuyorum bu konuda. Kesinlikle de. Bu dizi güzeldi ya. Altı bölümü kesinlikle hak etmiyordu dizi. Daha uzun sürmeliydi. Gerçekten Dram dizilerinin, izlediğim dram dizilerinin de benim kafamda ayrı bir yeri, benim yeri. Bu psikoloji temalı izlediğim dizinin de farklı bir yeri var yani benim kafamda. Bitmeyi hak etmiyordu. Ha tamam, belki ikinci sezona taşmayacaktı. Ki o diziden o konunun çıkacağını da ben düşünmüyordum zaten. Çık, çıkmaması anormal gelmezdi hani yani. De. Çık bir sezonu çıkartmam oldu. Bu da dizi süre alakalı bir şey. Hani madem iki saat yirmi dakika yapacak konu yok. O zaman bir saat kırk dakika falan yap hani. Kısa ama kafi, kafi mi denir ona artık. Ondan olsun. Neyse. Arkadaşlar. Sonraki videolarda diyorum. Evet. Artık videonun sonuna geliyorum. Toparlayacaksam bu dizi güzel, bitmeyi hak etmeyen, <laughs> normalde bitmeyi hak eden dizilerin yanında melek gibi bir dizi kalır. Neyse, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve arkadaşlar bye bye.